Merhaba İz T V seyircileri. Yağmuru geride bırakıp İzmir sokaklarına indik bugün. Tüm Türkiye'nin gözü Asgari Ücret Belirleme Tespit Komisyonu'nda. on dört Aralık'ta olacak toplantının sonucunu merak ediyoruz. Peki vatandaşlarımızın düşünceleri neler? İstediği tutar ne durumda? Hep birlikte öğrenelim.
Aşağı yukarı gelecek fiyatları tahmin edebiliyoruz ama tabii bir umut var içimizde.
Peki şu anki asgari ücretle geçinilebiliyor mu?
Kesinlikle hayır. Yani ev kiralarını göz önünde bulundurursak ki artan fatura fiyatlarıyla birlikte geçinilmiyor. Zaten yoksulluk sınırının altında asgari ücretler şu an.
E, peki tahmini ne kadar olmalı sizce?
Şu an e, İzmir için ve ev fiyatlarını göz önünde bulundurursak en az on, on dört on beş bin civarında bence olması gerekiyor. Rahat bir yaşam sürebilmek için en azından.
Çok bir zam beklemiyorum. En fazla on bin lirayı bulması imkansız. Şu an zaten geçinemiyoruz. Asgari ücret beş bin bandındayken geçinemeyiz. Ben günde çalışıp bir paket sigara içsem zaten ayda bir milyar sadece bu yapıyor. Ev kirası da ayda üç bin liradan hesaplarsak sadece basit bir hesapla hiçbir şekilde geçinemiyoruz.
E, piyasayı çok kötü görüyorum ben. Bir markete gidiyoruz. Arabayı doldurmak zaten mümkün değil. Doldurursan da ödemek zor oluyor. Yani asgari ücretlilere tabii daha zor. Kiralar çok arttı. Hani bence bu piyasaya göre bir artışın olması gerekiyor. Bunlar göz önünde bulundurulup da bir zam verilirse bence herkes rahatlayabilir yani.
Peki tahmini e, kaç lira olması gerekiyor sizce?
Ya en düşük bilmiyorum sekiz.
Valla en fazla verecekleri sekiz bin, sekiz bin iki yüz ama gönlümüzde yatan on beş bin.
Şu anki tutarla geçinilebilir mi?
Asla. Her şeye zam geliyor. Yatıyoruz zamlarla, kalkıyoruz zamlarla. Asgari ücrete zam veriyorsun, bari bazı şeylere de zam yapma. İnsanlar en azından geçinebilsin.
Şu anda geçinmek çok zor. Herkes perişan. Biraz daha yükselmesi lazım asgari ücreti. sekiz dokuz bin olması lazım.
Şu an yedi ile sekiz arası olacak diye söylüyorlar. Ama yedi ile sekiz arası olsa mesela bir şey yetmiş lirayken o zaman yüz elli lira olacak. yedi sekiz bin lira çok az, beş bin lira da çok az bir para. Asgari ücret ne zaman on beş bin lira olursa Türkiye'deki o zaman insanlar o zaman rahat eder.